Bu grafikten aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Grafiğimiz Milli Park, Tabiat Parkı, Tabiat Anıtı ve Tabiat Koruma Alanı sayısı iki bin on yedi iki bin yirmi bir verileri arkadaşlar. Buna göre Milli Park sayısında verilen yıllarda önemli bir değişiklik olmamıştır diyor. Bakın e, sütunlarda mor renkle milli parklar var. Baktığımızda yıllara göre fark ederseniz çok büyük bir değişiklik olmamış. Tabiat koruma alanı sayısında bir kez değişiklik olmuştur. Tabiat koruma alanı da arkadaşlar bu renk. Baktığımızda otuz, otuz, otuz gidiyorken bakın burada otuz bir olmuş sayısı. Sonra otuz bir şeklinde devam ediyor. O halde bir kez değişiklik olmuş söylenebilir. Tabiat anıtı sayısı her yıl değişmiştir. Tabiat anıtı da bakın gördüğünüz gibi bu renk yüz on bir, yüz on iki, yüz on altı, yüz on beş ve yüz on dört her yıl değişiklik göstermiş. Doğru. Tabiat Parkı'nda bir önceki yıla göre en büyük artış iki bin yirmi yılında yaşanmıştır diyor. Tabiat Parkı da kırmızı renkte gösterilmiş. Bakın bir önceki yıl demek iki bin on sekizde iki yüz kırk üç olmuş, iki bin on yedide iki yüz yirmi üç. yirmi artış var değil mi? Ya da iki bin on dokuza baktığımızda kırk üç iken kırk yedi olmuş, dört artış var. Yine burada bakın üç artış var. Burada da on var. En fazla artış bir önceki yıla göre iki bin on sekiz yılında olmuş. Fakat bize iki bin yirmi yılında yaşanmıştır diyor. Yanlış. Doğru yanıtımız D seçeneğidir.